Önemli bir son dakika gelişmesiyle başlayacağız. Şanlıurfa Adliye binasında emanet bölümünde meydana gelen patlamada 4 kişinin yaralandığı bilgisi paylaşıldı. Olay Haliliye ilçesine bağlı Paşabahçe Mahallesi'nde bulunan Şanlıurfa Adliye binasının emanet bölümünde meydana geldi. İddiaya göre emanet bölümünde bulunan elektronik bir cihaz patladı ve bu elektronik cihazın patlaması sonucunda 4 kişi yaralandı. Yaralılar da olay yerine gelen 112 sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından hemen hastaneye kaldırıldı. Patlamayla ilgili soruşturma da başlatıldı. Aynı zamanda Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da Şanlıurfa Adliyesi'nde yaşanan patlamaya ilişkin bir açıklama yaptı. Onu da paylaşalım. Hemen Şanlıurfa Adliyemizin adli emanet deposunda patlama meydana gelmiş. Zabıt katibimiz yaralanmış, bacağından yaralanmış, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum açıklaması yapıldı. Şimdi hemen bölgeye gideceğiz. İhlas Haber Ajansı muhabiri Bekir Şeyhanlı telefon attığımızda. Bekir, kolaylıklar dileyerek sözü sana bırakıyoruz.
Evet, bugün saat 15 sıralarında adliye binası emanet bölümünde bir patlama meydana geldi. Biz de şu an olay yerinde gelişmeleri takip ediyoruz. Şu an Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ne ait itfaiye araçları patlamanın yaşandığı depo bölümünde yangını söndürme çalışmalarını sürdürüyorlar. Gelişmeleri buradan takip ediyoruz. İlk başta 4 yaralının olduğu tarafımıza ulaştı. Şu an itibariyle bakanlığın da açıkladığı bilgiye göre bir yaralının olduğu bilgisi bizimle paylaşıldı. Şu an için adliye binasında söndürme çalışmaları devam ediyor. Biz de gelişmeler oldukça tekrar sizi bilgilendireceğiz. Buradan şu an için aktaracaklarımız.
Bekir, patlamanın çıkış nedenine ilişkin herhangi bir bilgi edinebildin mi olay yerinde?
Olay yerindeyiz, gelişmeleri takip ediyoruz. Elektronik bir cihazda kaynaklı bir patlamanın yaşandığı bilgisi tarafımıza ulaştı. Biz de gelişmeler oldukça takip ediyoruz. Şu an bölgede söndürme çalışmaları sürüyor. İtfaiye ekipleri, polis ekipleri burada yoğun güvenlik önlemleri aldılar. Çalışanlar, adliye çalışanları tahliye edildi. Tamamen bina boşaltıldı diyebiliriz. Burada şu an için itfaiye ekipleri söndürme çalışmalarını sürdürüyorlar. Biz de gelişmeleri takip ediyoruz.
Peki, teşekkür ediyoruz. Bekir Şeyhanlı aktardı. İhlas Haber Ajansı muhabiri olay yerinden bilgileri paylaştı bizimle sevgili izleyiciler.